Yeni bir soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yedinci sınıflar için e, hem paylaştığı hem de okullarda dağıttığı beceri temelli testler, test kitabından e, sosyal bilgileri birlikte bir çözelim. Sayfa iki yüz yetmiş beşe bir gidelim bakalım. Evet. Birinci ünitemiz iletişim konusuydu. Şöyle devam edelim bakalım. Neden bahsediyor? Evet. Birinci soru. İletişimle ilgili bu görsel aşağıdaki özdeyişlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Ne diyor görselimize baktığımızda? İki tarafta bir yerde bir rakam var. Bir taraftaki altı diyor, karşı taraftaki dokuz diyor. O yüzden buna göre hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bakalım sorumuza, cevaplarımıza bakalım. İnsan anlamadığı şeye sahip olmaz. Bununla alakası yok. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerinin karşısındakinin anladığı kadardır. Bu da olabilir. Bir dursun bakalım. Evinizin eşiğini temizlemeden komşunun damındaki karlardan şikayet etmeyiniz. Bu alakalı bir durum değil. Her doğrunun iki yüzü vardır. Birini kabul et, kabullenmeden önce iki tarafta bakış bakmış olmak, iki taraftan da bakmış olmak her zaman iyidir. Tam da bu karikatürü anlatan söz Aisopus'un sözü. Her iki doğrunun iki yüzü vardır. İşte ikisi de aslında doğru söylüyor ama farklı yerlerden baktıklarından dolayı e, yanlış, karşı tarafın yanlış olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımız Denizli şıkkıydı. İkinci soru. Verilen metinde iletişim yöntemlerinden hangileri kullanılmıştır diyor. Sözlü, yazılı, sözsüz üç tane iletişim vermiş bize. Hangileri var diyor burada. Ne diyor burada? Ulu bir ceviz ağacının dibinde yeşeren bir kabak büyüklükle övünürmüş. Kabuk, kabak biliyorsunuz büyük bir e, meyve ya da sebze. E, hatta her gün ceviz ağacının meyveleriyle dalga geçer. Ceviz ağacı da büyük olmasına rağmen cevizleri oldukça küçüktür. Burada ne diyor? Onlarla bir iletişim, sözlü iletişim var. Evet, konuşuyorlar karşı tarafta. Ne diyor? Devam edelim. Ağacın sahipleri cevizleri toplamak üzere gelmişler. Herkes kibirli kabağın yanından geçmiş ama kimse yüzüne yüzüne bakan olmamış. Alaycı bir tebessümle dediğine göre sözsüz de var. Ama metinde yazılı bir iletişim var mı? Yazılı bir iletişim yok. O yüzden cevabımız bir ve üç yani Ceyhan olacaktı.
Üçüncü soruyla devam edelim. Evet, sıkça bildiğimiz bir e, fıkra bu. Nasrettin Hoca evin damından düşmüş. E, hocam dikkat etseydin falan fistan, orada bir sürü anlatıyor. Neden bu kadar sönüp duruyorsun demişler. Hoca da hemen cevabı yapıştırmış. Siz hiç damdan düştünüz mü? Komşular hayır demiş. Hoca da demiş ki öyleyse siz gidin de damdan düşen birini getir gelsin yanıma demiş. Yani kendisinin durumundan anlayacak birini çağırın demiş. Bu da ne ile ilgili? Tabii ki empati ile ilgili, kişinin kendisini karşındakinin yerine koymakla ilgili. Bu metinde dördüncü sorumuz, bu metinde teknolojinin hangi alandaki olumsuzluğuna değinilmiştir? Olumsuz bir durum arayacağız. Peki bakalım ne diyor? Ne anlatıyor? Yapay zekadan anlatıyor. Yapay zeka eğitim, sağlık, güvenlik, ticaret, ulaşım gibi birçok alanda fayda sağlayacağını su götürmez bir gerçek. Örneğin medikal görüntülerde hastalık tanısı koymada yapay zeka çok iyi çalışma olduğunu dikkat. Bu olumlu bir durum. O zaman bize olumsuzluğu arıyorduk. Peki ya, ya sağlıklı insanlar? İletişim, cep telefonu, genel ağ erişimi, televizyon gibi teknolojik araçlar iletişimi kolaylaştırsa da, hmm, kolaylaştırsa da burada bir şey geliyor şimdi. Bu araçların insanlarda bağımlılık yaratıp yüz yüze iletişim azalttığı kanıtlanmış durumdadır. Ha, o zaman burada neyden bahsetti? İletişimin olumsuzluğundan bahsetti. Bağımlılık etkisi yaratacaktır diyor. Soyutlanmış insanlar sayısı, sayısı da artacaktır diyor. Sağlık olumlu, güvenlik olumlu, fayda sağlayacak diyor. Ticaret olumlu ama iletişim açısından şurada olumsuzluğundan bahsediyor. Cevap o yüzden Ceyhan. Beşinci sorumuz. Bu hikaye iletişim açısından düşünüldüğünde hangi hikaye? Bakalım bir hikaye var, iletişim açısından düşüneceğiz. Hmm, bundan yıllar önce Avustralya'nın güneyinde büyük bir kasırga ortaya çıkar. Kası, kuzeye doğru ilerleyen kasırga Hindistan, Çin'e ulaşıp belki de yüz binlerce insan hayatını etkileyecek iken hiç beklenmeyen bir gelişme yaşanır. Bir büyük kasırga aniden yönünü okyanusa doğru çevirir. Böylece büyük bir felaketten kurtulur. Bilim insanları büyük yıkıma yol açması beklenen bu fırtına nasıl yön değiştirip okyanusa yöneldiğini incelemeye başlar. Araştırmalarıyla şu sonuca ulaşırlar. Tam o tarih Avustralya'da kelebeklerin göç mevsimidir. Aynı anda milyonlarca kelebek bu göç için kanat çırpmaya başlarlar. İşte kelebeklerin kanat çırpışı muazzam bir enerji ortaya çıkarır ve bu enerji o kasırganın yönünü değiştirmesini sağlar. Hikaye diyor zaten. Buna göre ama bizi ilgilendiren ne? İletişimi. İletişim açısından düşüneceğiz. Bir. Davranışların çevreye birçok etkisi olabilir mi? Evet, kelebeklerin göçü, e, kanat çırpması ne yapmış? Kasırganın yönünü değiştirmiş. O zaman davranışlar çevreye etki yapar mı? Yapar. Güzel. İki.
Günlük hayatta küçük gibi görünen bir davranış büyük etkiler meydana getirebilir mi? Getirebilir. Kelebeğin kanat çırpması bildiğiniz küçük bir davranıştır ama büyük bir etki, birlikte büyük bir etki yaratıyor mu? O da yaratıyor. Farkında olmadan gerçekten davranan olumsuz sonuç doğurur. Olumsuz mu bu? Hayır, olumlu bir davranış. O yüzden bir ve iki cevabımız Bursa oldu. Altıncı soruya bakalım. Evet, yine Nasrettin Hocamızla ilgili bir soru gelmiş. Buna göre Nasrettin Hoca olumlu iletişim kurabilmek için aşağıdaki özelliklerden hangisine dikkat çekmektedir? Hmm. Ne diyor bakın. Çocuk sormuş, hocam bilge bir insan olmanın sırrı nedir? Hoca cevabı yapıştırmış. Bileni can kulağıyla dinleyeceksin. Söylerken de ağzından çıkanı kulağın duyacak. Hmm. Bileni can kulağıyla dinleyeceksin. Söylerken de ağzından çıkanı kulağın duyacak. Buna göre karşımızdaki konuşurken ona soracağımız soruları düşünmeli miyiz? Can kulağıyla dinle diyor. Ona soracağın soruları düşünürsen can kulağıyla dinleyemezsin. Çok konuşan biriyle fazla göz teması kurmaktan kaçınmalıyız. Pek alakalı bir şey değil. Etkili iletişim kurabilmem için beden dilini kullanmalıyız. Beden diliyle ilgili bir şey var mı? Yok. Ne diyor? Konuşmacıyı etkin bir şekilde dinlemeliyiz. İşte burada. Söylerken de ağzından çıkanı kulağından duyacak. Evet. Etkin bir şekilde dinleme. Hep dinlemeyle dinleme, dinle, duyacak diyor. Dinleme dediği için cevabımız Denizli şıkkı oldu. Yedinci soru. İletişim araçları kullanırken sahip olunan haklarla ilgili bahsetmiş. Anayasanın bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisi hak ihlalidir? Hangi haklardan bahsetmiş? Özel hayatın, aile hayatına saygı gösterme, haberleşme hürriyeti, haberleşmenin gizliliği, herkes düşüncesinin, kanaatlerini söz, yazı, resim ya da başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama yayma hakkına sahiptir diyor. Bakalım hangisinde bir hak ihlali? Hatice'nin okuldaki aksaklıkları idareye bildirmesi. Bir hak ihlali var mıdır bunda? Yoktur. Olumsuzluğu idareye doğru normal bir şekilde bildirmiş. Asya'nın aile kararları alınırken söz hakkı tanınması. Evet, bunda da bir hak ihlali yok. Gayet mantıklı, demokratik bir durum. Zeynep'in şehir dışındaki ailesiyle telefonla görüşmesi. Telefonu dinlenmiş mi ya da telefonu konuşması engellenmiş mi? Hayır, öyle bir şey yok. Yasemin'in sosyal medya hesabından alınan fotoğrafının izinsiz paylaşılması. İşte burada. Cevap burada. Denizli oldu. İşte şurada ve şu ortadan kaldırılmış cevap Denizli oldu. Evet, güzel bir soru. Tablo sorusu. Şunu biraz şöyle bir küçültelim. Bir tık daha küçültmüş olalım.
Verilen tabloya göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Hı. Şimdi o zaman sadece burayı dikkatli inceleyeceğiz. Bakalım. bir. Arayacağız tabloda daha doğrusu cevabını. Eğitim düzeyi arttıkça izlenme süreci azalmaktadır. Bakalım eğitim düzeyi nerede? Aha da burada. Düşükler üç saat elli sekiz, üç saat otuz üç, iki saat elli iki. Ha, düşük eğitimler hafta içi üç saat elli sekiz, hafta sonu dört saat televizyon izliyormuş. Eğitim düzeyi arttıkça izlenme süreci azalıyor mu? Bakalım. Düşük, orta, yüksek, düşük, orta, yüksek. Evet. Say, azaldı mı sayı? Azaldı. İzlenme süresi azaldı. bire ulaştık. bire ulaştıysam o zaman hemen C şıkkı gitti. C şıkkı gitti. O zaman yine bize yine de hepsine bakacağız. Çünkü bir iki üç, bir iki üç var. Yaş arttıkça T V izleme oranı artmıştır. Yaş arttıkça T V oranı, izleme oranı artmıştır. Bakalım. on beş yirmi beş şöyle gidiyor. Sayılara bakalım. Hop, artıyor mu? Evet, artıyor. O zaman ikiye de ulaştık. O zaman cevabımız Bursa mı Denizli mi oldu? Hafta içi izlenme süresinin düşük olmasının sebebi iş yoğunluğudur. Hafta içi, hafta sonu kadın, erkek. Kadınlar da çok seyrediyor, erkekler de çok seyrediyor. Ama işle ilgili bir bilgi var mı? Ev hanımı ya da e, iş kadını olup olmadığı ile ilgili bilgi var mı? Bilgi yok. O yüzden cevabımız buna kesinlikle iş yoğunluğu diyemeyeceğimizden dolayı cevabımız Bursa oluyor bir ve iki. Dokuzuncu soru. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir iletişim türüdür? Evet, iletişim türlerinden bahsetti yukarıda. Ee, konuşmak, susmak, yüzün, sesler, çizdiğimiz resimler. Nil'in telefonla kuzeniyle arayıp doğum günü kutlaması. Telefonla aramış, konuşmuş. Güzel. Alp'in duraktaki otobüs bekleyenin gülümsemesi hmm, yapmış. Bakalım. Katılımcılarla konuşma yapması Yusuf'un, Zeynep'in apartmandan çıkarken kapıcıya günaydın demesi. Konuşmuş, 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 gülümsemiş. O zaman bu neyi kullanmış Alp? Beden dilini kullanmış. O yüzden bununki farklı, cevap Bursa oldu bundan dolayı. on. Bu diyalog ile ilgili olarak Leyla ve annesinin durumlarından hangileri söylenebilir? Ne yapmış? Annesinin kendisine saygı duymadığını düşünen Leyla bunu annesine söylemeye karar verdi. Leyla ne demiş anne? Anne, bir şey anlatırken sürekli sözümü kesiyorsun. Konuşurken yüzüme bakmıyorsun. Hmm. O zaman iletişim kurmakta zorlanıyorlar mı? Evet. İletişim kurmakta zorlanıyorlar.
Annesi de aslında beni anlamanı bekliyordum. Hmm, empati. Empatide de sıkıntı var. iki üç var kesin. O zaman iki üç aslında cevap çıktı da bire de bakalım. Bütün gün ev işleriyle kardeşine ilgilendiğimden yorgun dalgın olabiliyorum. Etkili konuşma dinleme becerinin gelişmediği, evet gelişmemiş bunlar da. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Evet, ilk on soruyu böylece çözdük. İkinci videomuzda on birinci sorudan devam edeceğiz. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.